Ve çünkü herkesin mükemmel olması mümkün değil. Bu bir gerçek. Ondan sonra harekat başladı ve biz saat 1 çeyrek, 12 çeyrek geçeden itibaren hareket başladık. 15-20 dakika sonra çatışma başladı zaten. Saat 3 civarında Oğuz'un yaralandığı haberi geldi. Yılmaz'ı, Ali Yılmaz benim sığıya subayını gönderdim. O arada söyleyiver. İkinci bölük komutanı olan elinde bir tane üsteğmenim var.
Harika.
Onu Kemal Adalıer'i git dedim, bölüğü devral. O şartlar altında bölüğü devralmak mümkün değil. Onu biliyorum ben. Ki ondan sonra emri değiştirdim. Haluk'un emrinde topladım hepsini. Yani oradaki emir komuta birliğini sağlayabilmek için. O arada Ali Yılmaz'dan haber geldi 3. bölüğün telsiziyle. Çünkü Haluk'la telsiz irtibatım yok. Sonradan öğrendim. Telsizini kapatmış. Yani benden emir almadan kendi inisiyatifiyle hareket etme sağlamak üzere. Bunu bana sonra itiraf etti kendisi. Her neyse önemli değil.
Kitabında da yazdı.
Ve ben de kendisine söyledim. Benim o şartlar altında senin durumundaki endişemden dolayı neler çektiğimi biliyor musun sen benden dedim. Komutanım biliyordum ama nasıl anladınız bunu? Ben sizleri çok iyi tanıyorum dedim. Hakikaten çok iyi tanıyorum onları. Onlar benim için göz bebeği insanlar. Feda edemem bunları ben. Nitekim kendim bu devreye sonra girdim, girişim de bu sebeple. Her neyse, ben saat 4.30'dan itibaren karşı tarafı da kontrol ediyorum. Doğru yol tepesinde bir tane siyah bereli, efendim manevra kemerli, beyaz gömlekli, siyah pantolonlu bir adam emir veriyor devamlı olarak. Georgios Gatsanis'miş o. Onu izliyorum. Ben buna müdahale edecek durumum yok. Ağır silahım yetmez. Roket atarlarım 350 metre olmuyor. O anda ben eski havancılık huyum 60 milimetrelik havanım var dedim benim. İsmet kur havanları hemen surun hemen üstünde ona doğru uzanan bir bölümde havanları kur, 3 tane mermi. Bir tanzim yap bakayım dedim doğru yola. Yani 1100 metrede falan. Kafile numaraları farklı olmasına rağmen mühimmat doğru gitti. Allah'ın bir lütfu oturdu. Aynı esaslarla 18 mermi gönder. Ne doğru yol kaldı kardeşim, ne onun etrafındaki Yunanlar kaldı. Haluk zaten emir bekliyordu o zamanlar. Ondan sonra benimle irtibat kurdu.
Ama kendi anladığı manada emir alabileceği durum yaratıldığı için bekle dedim. O da roketini doğrultmuş, kitabında öyle anlatıyor. Roketle vuramazsın orada. Yani doğru yol burada duruyor, sen roketle adamı vuramazsın. Her neyse, önemli değil. O yaptı, bu yaptı meselesi değil. Ve alttan saldırdılar, doğru yol düştü ve o elimizde kaldı. Biz sabah saat 5.30'da bu durumda girdik. Maalesef 6.30'da Oğuz geldi.
6.30'da geldi değil mi?
Evet, geldi.
Yaşıyor muydu sizin yanınızda?
Hayır, hayır, rahmetliydi.
Rahmetli oldu.
3.30'da rahmetli olmuş zaten.
Onun fotoğrafını size gösterdim.
Ve evet, evet, teşekkür ediyorum onu bana gönderdiğiniz için.
Evet.
Ve ben Kasım'a Sentinel'in girişinde küçücük bir odacık vardır. Oraya aldırdım, herkes dışarıya çıksın dedim.
Sentilaryon'un içine kadar çıkardınız mı?
Çıkardım tabii. Çıkardım, oraya aldım. Odaya aldım. Ve başında hüngür hüngür ağladım. Çok severdim o çocuğu ben. Çok temiz, kibar, pırıl pırıl bir, böyle ufacık bir şey hesabı, kitabı veyahut da ne bileyim yanlış hareketi, o kadar nazik, o kadar böyle haşin bir komando taburunun sanki bölüğünün birlik komutanı değilmiş de çok kibar bir efendiymiş.
Kıvırcık saçlı.
İçeriye girmez, kapıyı vurur, kapıdan bakar. Komutan, gelsene Oğuz diyor. Çok iyi de sporcu bir delikanlı. Her neyse, tabii bunların hepsi öyle veya böyle. Ama kimsenin tabii benim gözyaşlarımı görmesini de istememek çok doğal. Her neyse, o hep psikolojik olaylar bunlar. Sonra o gün yaraları sarmakla geçti. Orada açtığımız aklımıza geldi. Orada açtığımız aklımıza geldi. Yılmaz, ne yapacağız? Komutanım bilmiyorum. Ne yapabilirim ben? Ben düşünüyorum bunların hepsini. Yılmaz, sen bir araştır bakayım ne yapabilirsin falan. Mücahitlerle de konuşuyor. Necati, Başçavuş Necati, muhabere astsubayı. Bu arada mücahitlerden bir takım yiyecekler alıyorlar kendiliklerinden ama benim planlamam 22 Temmuz'dan sonra oldu. Necati gel, dağdan bir tane keçi bul, iki tane keçi vur getir. Keçiler geldi. Mücahit mutfağında o şartlar altında kimsenin yemek falan düşünme durumu mevzu bahis değil yani. Onun için 22 Temmuz diyorum.
Yani keçilerin bulunması varmış demek ki keçi.
Var tabii, dağ bayır keçi dolu.
Vay.
Sağılmayı bekleyen bir sürü hayvan var.
Yo, normal keçi mi, dağ keçisi mi?
Dağ keçisi ve normal keçi zaten, yani keçi dediğin orada yaşayan hayvan tabii.
He. Yaşayan hayvan.
Ondan sonra onlar geldi, kesildi, biçildi.
Derileri sıyrıldı, haşlandı. Şeyle, pirinçle normal bir çorba haline getirildi. Ondan sonra işte ekmek bulundu, şu oldu, bu oldu derken soğan var, zeytinyağı var, limon var, soğan salatası yapıldı. Arkasından pilavla pirinç pilavı oldu. Özellikle ben 22 Temmuz'da yaralandıktan sonra benim de tabii fazla dolaşamayışım da söz konusu. 21 Temmuz böyle geçti. 22 Temmuz günü saat 10'da yeniden emir. Tekrar taarruz edeceksin komutanım. Yapmayın. Tekrar taarruz etmeyeyim. Elimde ağır silahım yok. Ben oradan payımı aldım. Ben oradan payımı aldım. 7 tane şehidim, 20 tane yaralım var. Bunu devam ettirmeyelim. Hayır, taarruz edeceksin. Çok inatçı bir tugay komutanım var. Kendi dediğinden başkasını dinlemeyen bir adam. Ben diyorum ki öbür taraftan yapılın, arkadan çevirin. O arada bir evet, evet,
Yani o Siskilip tarafından mı daha sonraki yapılan harekat? Peki bir şey dikkatimi çekti komutanım. Biz
tank yarbayını anlatacağım. Evet,
şimdi o mevzileri gördüğümüz için, sizin yaralandığınız yeri de gördüğüm için söylüyorum. Tabi adamlar 11 yıl orada böyle bir mevzilenmişler, çalışmışlar, muazzam bir tahkimatta bulunmuşlar. Ama Haluk Üstügen komutanımızın taarruz ettiği Yanık Çamlık bölgesi var.
evet,
Şimdi ve Haluk Üstügen onların kışlasına kadar da gitti biliyorsun.
doğru.
Keskin Sırt'a da mesela oradan o koldan gidip arkadan çünkü o mevzi çok tehlikeli bir yer.
Yapılabilirdi. Tabii,
Çok daha kolay olurdu diye düşünüyorum ama tabii o istihbaratta olmamış.
evet. Ama yok, ben yokum. Emir verecek kimse yok.
Yo yo. Sonrasını demiyorum. İlk hani senin yaralandığın gün, sizin yaralandığınız günü.
İyi, tamam. Ama ben oraya gittiğim için bu tarafı değerli, yani Haluk'un başarısını ben takip edemiyorum.
Evet.
2 saat tabur komutanı yok. Onlar geriye çekileceklerine ben ihtiyat olarak ayırdığım 2 tane takımla
Bilgi ben çok rahat arkadan
eski yanı toparlayıp taburun bütün gücünü oraya vermek suretiyle devam ettirip keskin sırtı arkadan dolanmayı deneyebilirdim. Ne kadar başarı ihtimali olurdu onu söyleyemem.
Yok, hiç keskin sırta taarruz etmeden o koldan da gidilse bir etkisi olurdu.
O başka. O başka.
Çünkü onların şunu bilmiyordunuz işte. Yani orada onların öyle bir mevzilerinin olduğunu, bu kadar güçlü mevzilerin olduğu bilinmiyordu, değil mi? Ya gittik beraber baktık işte adam beton mevzilerin içinde.
Evet.
O yokuştan çıkıyorsun yani direkt karşı karşıya.
Ama bir kere karar verdik.
Verildi, evet işte.
Verdik.
Evet.
Aslında söylediğiniz doğru. Oraya göstermelik bir yalancı taarruz veya bu taraftaki başarıyı geliştirmek suretiyle olabilirdi.
Olabilirdi. Evet, evet olabilirdi ama ve çok başarılı olurdu diye düşünüyorum.
Tabii haklısınız. Haklısınız. Olabilir. Başarılı olabilirdi ama olmadı.
Çünkü sonradan aşağıdan geliştirilen taarruz, onlar bir baktılar ki biz kuşatılıyoruz diye hemen kaçtılar biliyorsun.
Ve
1023'e çekildiler. Oradaki ekip. Hani 25'inde ikinci komando taburunu çektiler ya Siskilip Boğazı'ndan oraya, o tarafa taarruzu, o hareketi görünce daha insanlar, oradakiler 25'inde boşalttılar Keskin Sırt'ı.
efendim tabii bunun etkisi vardır. Bir şey söyleyemem. Ama tabiatıyla orada arada bir 5 kilometre mesafe var. Bu 5 kilometrelik mesafenin hangi birliklerce tutulduğu bizce meçhul, bilmiyoruz.
Meşhur bilinmiyor, evet.
Yani ben eğer Keskin Sırt Eski Yanık bölgesindeki harekatın gelişme ihtimalinin efendim Eski Yanık istikametinde geliştirilebileceğini haklısınız. Fakat ne kadar gelişebilirdi ve Keskin Sırt'a da efendim vurulmuş, yani oraya angaje olmuş bir birliği derleyip toparlayıp ne kadar harekatı devam ettirebilirdim onu bilmiyorum. Bir şey söyleyemem.
Çünkü oraya kadar gidilmiş, bayraklarına kadar alınmış, onlar çekilmişlerdi oradan. Sonradan geri gelmişler.
Sonradan çekildiler.
Yo yo, Haluk komutanı saldırdığı zaman onlar uzaklaşmışlardı ya. Sonra Haluk komutan çekilince oraya geri geldiler arkadan. Yani onlar arkaya çekilmişlerdi.
Ha, Eski Yanık için konuşuyorsunuz.
Evet, eski yanak için konuşuyorum.
Doğrudur tabii. Onların geriye çekilmesi muharebe tecrübesinin olmayışı ve mühimmatlarının bitmesi.
Tabii tabii tabii.
Halbuki her şeye rağmen orada kalmış olsalardı çok daha farklı olabilirdi.
Tabii olabilir.
Bir de tabiatıyla kulağa gelen tabur komutanı yaralandı falan şeklindeki bir olay var. Tabii ben bunun yayılmaması için elimden geleni yaptım ama önlemek mümkün değil. Üsteğmen Zeki bağıra çağıra yatmış orada doğru yolun altında. Efendim, tabur komutanı iki tane tokat. Ulan bak ben ayaktayım hala hazırda. Tugay komutanı gelmiş, ben seni hastaneye göndereyim. Hayır, ben gitmiyorum. Bu tabur benim taburum. Ben gitmiyorum. Benim doktorum var, beni tedavi eder. Yani hep bu olaylar yaşandı. <coughs> Dolayısıyla Bir olay yaşanacaktı ve bu olay böyle yaşandı. Mağlubiyetiyle, galibiyetiyle ama sonuç yerinde kalan bir birlik ve ST. HİLARİON bölgesini elde bulunduran, ST. HİLARİON, Doğru Yol ve Atak Mevzii bölgesini elinde bulunan bir tabur. Bu taburun tarihe geçen adıyla kahraman taburun kahramanlıklarını kimse inkar edemez. Elden geldiğince görevini yapmıştır. Ve harekatın en başından itibaren, birinci dakikasından itibaren son dakikasına kadar görevini, verilen görevi başarıyla tamamlamıştır. Ben o taburun tabur komutanı olmak hasebiyle mutluluk ve gurur duyuyorum.
Ne mutlu. Tabii daha da onur.
Keşke böyle olmasaydı. Ama o arada bir tank tabur komutanı geldi. Yarbay, sen bana böyle hitap ediyor. Sen diyor bir tank istemişsin. Ne yapacaksın tankı? Sanki koynumu alıp yatacağım yani tankı. Dedim yarbayım ne demek bu dedim.
Komutanım, her şeyi merak ediyorum. Yani 20 Temmuz'da çıkan bizim bir 10-15 tankımız vardı. O zaman sizin bahsettiğiniz o Boğaz'la birleşmekte 22 Temmuz günü oldu. Akşam 5 sularında oldu.
Evet. Evet.
Sizin merak ettiğim için soruyorum. Bizim Boğaz'da bir tankımız var mıydı o gün?
Hayır yoktu.
Ama siz şeyden Girne'deki çıkarma bölgesindeki olan tanklardan bir tank istediniz.
Bilmiyorum.
Herhalde öyle bir şey çünkü
Ben bilmiyorum. Bana bir tank yarbayım geldi.
çünkü tank yoktu. Tank
Sen tank istemişsin diyor. Hakikaten istedim. İstedim. Ne yapacaksın? Dedim yarbayım merak etme. Ben dedim o tankı buraya koyacağım kule mevziine. Hedefleri göstereceğim.
nerede bulunacaktı tank?
Çöküntü de tam şeyde yani senteler yol sapıyor ya yukarıya.
Atış. Tamam, tamam.
Tam oraya keskin sırtı gören oradaki bütün mevzileri görüyor. Onu gösterecektim ve zırhlı mermilerle, zırh delici mermilerle, tank atışlarıyla o mevziler düşürülecekti. Nokta atışı. Zaten 3 tane 4 tane mevzileri var.
Evet,
O bölgeyi hamur haline getirecektik ve biz oradan taarruz edip gidecektik.
evet. Belki o tankın, çünkü tank akşam 5 sularında tanklar geldi şeye, Boğaz'a kadar gelebildi. 5-5,5 sularında. Muhtemelen de tank olmadığı için de gelemediler. Çünkü 22 Temmuz sabahı saat 10-10 sularında çıkan Tanklar işte belli bir zaman sonra taarruza geçti biliyorsunuz. İlk çıkan tankların yakıtı bitti, şu oldu, bu oldu. Onlar çok bir şey yapamadılar şeydeki 15 tane tanktan bahsediyorum ama ikinci kafileyle Bedrettin Demirel'in de içinde olduğu çıkan kafileyle o tanklar açtı.
Yalnız 22 Temmuz günü benim taarruzum saat 15'te başladı.
15'te başladı. Onlar da 17'de falan birleşti şeyle.
Yani bana tank tabur komutanı ondan önce geldi.
Gelmiş olabilir. Tankçı daha önceden vardır belki. Muhtemelen öyledir.
Onu bilmiyorum ama bana gelen tank tabur komutanını ben asla affetmeyeceğimi de söyledim.
Öyledir. Evet. Evet, evet.
Dünya ve ahiret o çocuklarımın dökülen kanlarında onun büyük payı vardır. Benim tankım efendim oraya tırmanamaz diyor. Bu laflar aynısı bana Şark'ta da söylendi. M47 tankları vardı. Sarıkamış'taki karşı taarruz planında. Benim tanklarım buraya çıkamaz. Ama sen niye buradasın dedim kardeşim ya.
Evet, evet.
Her neyse yani böyle bir olay meydana geldi. Arkasından ben 22 Temmuz günü yapılan taarruzda gelen emre giren anında işte Tugay Kurmay Başkanı Yılmaz Akseki'nin getirdiği derledi, toparladı. Bir 230. Piyade Alayı silah takımı saat 12 civarında geldi diye bana müjde verdiler. Çok sevindim. Ondan sonra gittim tank tabur komutanıyla
Herhalde geçen bizimle gelen Necdet Gürtek, evet, evet.
silah takımı Vecdet Gürtekin yazdığı kitabı okuyun, sanki bütün hayatı St.
Necdet Gürtek.
Hilarion'da geçmiş gibi anlatıyor olayları. Hatta orada ifade etmeye çalıştığı gibi buradaki birlikleri ben idare ettim falan. Bir dakika, sen kimsin bir kere evvela? Sen bu taburun personeli değilsin. Sen benden emir almadın. Sen emir almadığın sürece bu birliklere emir komuta edemezsin. Ha, orada birlikleri derleyip toparlamış olabilirsin. Oğlum ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz demiş olabilirsin.
Bu başka bir şey, evet.
Ama haklı. Neden haklı? Çünkü herkes kendi inisiyatifiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben bunu çok normal karşılarım ama bunu kendi kahramanlık hikayesine döndürdü mü, yani taburun sorumluluğuna veya benim sorumluluğuma müdahale ettiği zaman ben bunu kabul edemem. Çünkü benim taburum bu. Önemli olan taburumdur. Her neyse, önemli olan o değil. <clears throat> Önemli olan Mehmetçiğin kahramanlığının inkar edilmemesi. O haklıdır. Neden? Çünkü emre verilen birliğinin ikmalini emre verildiği birlik karşılar. Yani onun mühimmat ikmalinin veya yiyecek ikmalinin benim tarafımdan karşılanması esastır. Ama benim ikmalimi Tugay'ım yapamıyor ki. Ben ona yardımcı olayım. Bir, ikincisi onun silahlarının mühimmatı bende yok.
81'lik havan, 57'lik geri tepmesi top ve makinalı tüfek. Yok. Bende MG3'ler var. 7.62. Onda A4'ler var. Hayır yok. Velhasıl 230. Piyade Alayı'nın silah takım komutanı olarak saat 15'te benim taarruzum öyle veya böyle başladı. Yani 4 tane 5 tane geri tepmesi top mermisiyle veya 4-5 tane havan mermisiyle karşı tarafın yumuşatılması mümkün değil. Bir taarruzdan önce yapılacak olan hazırlık atışları için söylüyorum. Tabii bu yapılamadığı için bizim çocuklarımız yan atışı ve direkt olarak makinalı tüfek atışına maruz kaldılar. Şehit olan, yaralananlar oldu 22 Temmuz günü. Ben bunu görünce ışıkla beraber aşağıya doğru indim. Arkamda kendim Abdullah İnan şimdi rahmetli oldu. Muhabere kısmım da var. Aşağı indim. Barakayı yaktım. Barakayı bir el bombasıyla attım. Baraka yandı. Barış Gücü barakası. Sonra yukarıya tırmanmaya başladım. Muharrem Sulu ne yapacağız komutanım diye geldi. Allah ondan bin defa razı olsun. Sağlık diliyorum kendisine. Şu anda yatağa bağımlı olarak kalp rahatsızlığını gidermek için uğraşıyor. Orada kendisini de Behzat Ökmen'i gösterdiğim gibi onu da göstermek isterdim. Onun da alkışlanmasını isterdim. Ve beraber yapacağız dedim Muharrem. Sıçrayarak o sıçradı, ben ateşle destekledim. Ben sıçradım, o ateşle destekledi. Geldik şeyin altına. Koruganın altına. Orada ben 3 el bombası kullandım. Yanımda 2 tane daha çavuşumdan aldığım el bombası. Korugan sustu. Ama orada ben bir mermi yedim. Yukarıdan sıyırdı geçti. O Yüce Tanrı'nın bir lütfu. Bak kardeşim, ayağını denk al. Taburundan haberdar değilsin. Sen görevini yaptın, hadi bakalım şeklinde. Ben o arada kendi değerlendirmelerimi, hep kendi inisiyatifimle verdiğim kararları söylüyorum. Dedim ben eğer bir atlarsam içeri 7 mermilik bir tane tabancam var. Yanımdaki manga da gelir, bizi imha ederler. Ve ben geriye dönüş, geri çekilme emrini verdim. Oradaki şehitlerimizi de, Behzat Ökmen'i de aldık. O da şok durumunda. Onu da yaralı durumda çünkü. Aldık. Geriye doğru geldik ve bilinen hikaye, atış yoluna indim. Atış yolunda komutanım Doktor Atilla Komutanım ya gidersin ya kanser olursun.
Kangren.
Alerjik bir kangren olursun. Bu kabul edilemez. Evladım ben taburdan ayrılamam. Orada Tugay komutanı geldi. Sarmaş dolaş tebrik ediliyor komutanım. En zayıf zamanımızdayız. Tamam, şeref verdiniz de durum bu. Seni hastaneye gönderelim. Komutanım biraz evvel söyledim, bu en hassas durumdayız. Ben hastaneye gidemem. Benim doktorum bana bakar dedim. Ben taburdan ayrılmam. Peki dedi o halde de ben gidiyorum dedi. Gitti. Gene kendi başıma kaldım. Ondan sonra gerek Haluk, gerekse Yılmaz, gerekse Işık. Komutanım hemen gidin. Biraz tedavi etsinler. Sonra gene gelirsiniz. Merak etmeyin biz buradayız. Emir verdim. Mukavemet noktaları halinde atak mevzii, Saint Hilarion ve doğru yol da tertiplenin. Burası bizim son savunma mevzimizdir. Buranın elde bulundurulması gerekir şeklinde bir emir verdim. Doktorla indim aşağıya Atilla'yla. Bir müze bulunan yer, işte yeraltı karargahı gibi. Orada mumun ışığında elektrik yok. Ameliyat yapıyorlar. Şehit olanlar ayrılıyor. Sıhhi ilk yardım.
Orada bir şey kurmuşlardı. Değil mi?
Öyle.
Oradaydı. Orada yaptık. Evet, evet.
Artık ben onu bir hastane vesaire, klinik falan diye şey, yani acilen meydana gelen bir olay.
Yok, evet, evet. Revir gibi, evet, evet.
Komutanım uyuşturucumuz yok, ne yapalım? Dedim evladım bunu daha ağır hastalara. Beni dikin siz, merak etmeyin. Her dikişte zaten acısını duyuyorsun. Onu diktiler falan filan. Ondan sonra ben o şekilde yukarıya geldim. Ve emir komuta zinciri devam etti. Atilla'cığım bana çok iyi baktı. Çok iyi baktı. Ondan sonra 22-23 Temmuz'da 3. Komando Taburu'nu Aslantepe Kaplantepe bölgesine getirdiler. Oradan Girne istikametine taarruz ve hala Girne düşmemişti. Dikkatini çekerim. Orada Girne'ye yakınındaki köyün ismini söyler misin?
Zeytinlik.
Zeytinlik bölgesinde bir üsteğmenim şehit edildi. O üsteğmenin de yani hocalarını komando kursunda hocaları.
Kızının fotoğrafı var ya, çelik başını bulmuştuk. Evet.
Evet. Kızı değil mi?
Nizamettin Songur. Evet, evet.
Evet. Evet.
Nizamettin Songur.
Yani Nizamettin Songur. Yani bunların hepsi böyle geride kaldı. Bugün çocukları onların anılarıyla, çelik başlıklarıyla veyahut da ne bileyim ben onlardan kalan hatıralarla yaşıyorlar.
Sonra 24 Temmuz'da ben 3. Komando Taburu'nun taarruzunu ibretle izledim. Sonra 24 Temmuz'da 2. Komando Taburu'nu ihtiyata aldılar. 3. Komando Taburu'nun taarruzu da Zeytinlik'te tam olarak başarıya ulaşmadı ama artık Girne'de düşmüştü.
Devam et.
3. Komando Taburu'nu aldılar. Tüm bölgenin sorumluluğunu bana verdiler. Ve 25 Temmuz'a böyle geldik. 25 Temmuz, eğer biz akıllı bir yönetimle ve bir istihbaratla çalışmış olsaydık 25 Temmuz'da benimle bir röportaj yapıldı. O 25 Temmuz günkü röportajdan sonra söylüyorum. 26 Temmuz günü doğru karar verdiler. Eruç, taarruz et. Doğru karar. Ama neye mal olmuş bir karar? Siskilip Boğazı'ndan 2. Komando Taburu'nun ve tank taburunun, yani bana bir tankı vermeyen zihniyetin 15 tane tankla Siskilip istikametindeki taarruzunun akim kalmasından dolayı Eruç Kolordu'nun Kurmay Başkanı Mahmut Boğuşlu
Evet.
açtı telefonu. Tugay komutanım emrediyor, buradan taarruz et. Komutanım, ben daha önce buradan 2 defa taarruz ettim. Şehit çocuklarım var. Bu artık başarılı olmamaya mahkum olan bir şey. Halbuki onlar oradan çekiliyorlarmış zaten.
Evet, evet. O gün 25'inde çekildi onlar.
Bir istihbarat noksanlığı. Ya tabii. Şimdi mesele burada. Tabii bunu sonradan idrak ediyoruz. Ben açık söyleyeyim. 26 Temmuz günü ben o taarruzu yapsaydım elimi kolumu sallayarak demek ki gidecekmişim.
Gidecekmiş, evet.
Ben bunun üzerine ben buradan taarruz etmeyeceğim dedim. Şimdi taarruz etmeyeceğim dedim. Tugay komutanımın emrini bana iletiyor. Gel Işık dedim, gidiyoruz. Nereye? Kral Kızı'na. Gittik. Tugay komutanı bunalmış vaziyette. Görüyorum halini. Midesini tutuyor. Orada kurmay başkanı olan şahıs Yılmaz Akseki bunalım vaziyette.
Yılmaz Aksın. Evet. Rahmetli oldu.
O da rahmetli oldu. Ondan sonra İbrahim Teknoğlu kurmay yüzbaşı. Dedim ne oluyor? İşte Tugay. Tugay komutanı, komutanım ben emrinizi almaya geldim dedim. Ben sana taarruz etmeyi emretmedim. Komutanım bana emriniz taarruz et şeklinde geldi. Sen ateşle teması, komutanım dedim, ben zaten ateşle teması muhafaza ediyorum. Ama müsaade edin, yarın sabahleyin saat 4.30'da ben o bölgeye gireceğim dedim. Yani 27 Temmuz için konuşuyorum. Ben o bölgeye gireceğim dedim. Ben bunu kabul edemem dedim.
Tamam dedi. Sevindim bu emri aldığım için ve daha az şehidim olacağı için. Üzüldüm çünkü eğer onun dediği gibi taarruz etseydim belki de bir takım şehitlerim olacaktı. Ben bu şehitlerin vebaline nasıl yüklenirim diye düşünüyordum daima. Gece saat 2'de bu taarruzun da iptal edildiği bana sözlü olarak Mahmut Boğuşlu tarafından tebliğ edildi. Ben la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedim. Yani başka ne diyebilirim ki?